Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ayıcık oyununu oynayacağız ve bu et mod hep ya işte kum kulesine çölüne gideceğiz. Boss'u öldüreceğiz bugün arkadaşlar. Hadi merhaba paraları al. Tamam yürü. Bin arkama. Arkadaşlar ben ilk önce şey yapmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar öleceğim.
Ben girdim içeri.
Aa. Ay bu beni öldürecek.
Ya kalk.
Nereye gidiyorsun sen, beni dövmeye mi gidiyorsun? Neredesin biraz gel. Tekte buldum mu? Tekte bulmadım. Ben bunu daha yeni görüyorum. Ay, kaybettim ya of. Aa gördüm. Bir dakika. Buldum yolu. Ya niye yok yani? Düşündüğüm yerden gidemiyorum. Evet arkadaşlar buldum sanırsam. Hayır burası değil ya. Unuttum. O haritaya bakmadan ben daha önce girdim buraya. O yüzden bakmadan, haritaya bakmadan yapıyorum. Gel kardeş. Yehe. Aa canım yok benim.
Benim canım da yok.
Bir şey olmaz. Sen buradaki canları alırsın. Arkadaşlar buradaki boss'u öldürmeniz için ilk önce şunu canlandıracaksınız, yani uyandıracaksınız. Şu karelerin içine yani yerleştireceksiniz. Mesela dur göstereceğim. Miraç git. <laughs> Bak böyle arkadaşlar.
Ezdim.
Bir daha. Bekle. Bekle. Arkaya böyle.
Ezdim.
Bir daha bas. Tam kalktı bir. Evet. Ben şu karşıdakine git. Karşıdakine git.
Gittim.
Bas bas. Ne bassana abi.
Öldüm ben.
Nasıl öldün?
Beni öldürdü işte. Benim geldi öldüm.
Arkadaşlar ya kardeşim hemen ölüyor.
Arkadaşlar dersleriniz nasıl, takdir mi getirdiniz? Teşekkürler. Kardeş, kardeşimsiz yapamıyorum. Bekle. Çek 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 çek. Evet arkadaşlar. Üç kere değdi mi onu öldürüyorsunuz. Ortada bir tane e, ortada mı? Heh. Burada bir tane e, anahtar çıkıyor.
Onu ben aldım.
Miraç bir dakika sessiz ol. Anahtar çıkıyor ve bunu yapıyorsunuz işte. Özgür bırakıyorsunuz. Reklam çıkıyor arkadaşlar. Tamam, benim reklamım bitti. Bunu canımızı alacağız. Ve çıkış yoluna yallah. Şimdi arkadaşlar arılar bizi öldürecek. Aslan kardeşime bak nasıl da öldürüyor hepsini. Bu arada kardeşim arkadaşlar beş yaşında. beş yaşında yaptığı şeylere bakın. Şimdi arkadaşlar şuradaki kuleye çıkalım. Biraz zor olacak gibime geliyor.
Ben iki saat çıktım. Abi.
Ben düşüyorum ama hep.
Ben proyum şimdi. Ya ben de yapmış.
Kardeşime yukarıdan aşağı düştü. Deli bu.
Ne yapayım? Abi ya. O, o anahtarı ben alacağım. O anahtarı ben alacağım.
Abim sessiz ol biraz. Abim hayır alma abim. O e, kanal benim. Tamam hadi sen al. Ben çıkacağım sadece. Arkadaşlar ee, hangi takımlısınız onu yazın. De. Arkadaşlar bir dahaki de de manga, e, mangal oyununu yükleyeceğim. Mangal oyununu öğreteceğim size. Öğretmeyeceğim değil de öğreteceğim değil de direkt gireceğim. Yani oynayacağım uygulama üzerinden. Ben de kendisi yok mangala. O yüzden e, işte o kadar. Reklamı girdi kardeşim arkadaşlar. Ben biraz kardeşimi demeyeyim. Eee
Neden beni?
demeyeceğim.
Beni bekle.
Yanına geldim. Şimdi de buradaki timsaha mı gidelim, gemiye mi gidelim?
Ne?
Gemiye mi? Tamam. Arkadaşlar gemiye gidiyoruz. Büyük bir gemi çıkaracağız. Bin artık. Yer çıkmasa.
Nerede abi? Arkadaşlar bu arada bunu yaptığınızda korkmayın. Ee, şey oldu mu, kapandı mı üstünden gidebiliyorsunuz. Çünkü e, kaybolunca hala kalıyor. Sadece görünmez oluyor. Arkadaşlar kardeşim şey yapıyor. Teşekkürler Miraç.
Abi de görünmez bloklar var.
Evet. Ama hatırlamıyorum Miraç, yaptık biz bunu da. Ay! Arkadaşlar bir anda unuttum, korktum. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Mert sen buradaki bossları, botları öldür. Boss diyorum yanlışlıkla. Ben de buradaki paraları alayım.
Anahtar
Anahtar, anahtarı bana sal. Miraç anahtarı bana sal. Miraç abim konuşmam seninle. Abim seninle konuşmuyorum ben bir daha ya. Öleceksin şimdi. Ben sana ama diyorsam niye alıyorsun? Ben sana, sen bana yapma deyince ben yapmıyorum ama. Üf, tamam abi bin gemiye hadi. Ah. Hadi hadi hadi. Şalteri aç hatta sen. Dur şalterin yanına gidelim. Bin.
ben bu adamı
Ben Miraç hangi renk anahtar?
mavi
Dur şuradakini aç. Git şuradakini aç. Şuradaki adamı. Arkadaşlar biz bunu daha yeni gördük.
kaslı bir adamı kurtardım.
Bir tane yer açtı. E, burayı açtım. Ya öyle gideceksenin ben süreceğim süreceğim. Arkadaş, arkadaşlar bu arada gemide o deniz denizde gidince aynı şey oluyor.
Abi sen de anahtarı al benim.
Denizdekine gitmeyeceğim. Bağırma, öyle konuşmaya gerek yok. Canım böyle istiyor. Direkt buradakine gideceğim. Buradaki anahtarı alacağım.
Burada bir anahtar yok.
Var bir tane. Sen botları öldür. Hemen.
Bile. Anahtar şurada bak.
Evet oradakini işte alacağım.
Ben üstü üst, ben üst İşte işte.
Sen yerdeki sen yerdeki anahtarları al. Miraç yerdeki anahtarları al sen. Miraç abim hadi ya. Arkadaşlar bu on beş dakikalık yirmi dakikalık bir şey olacak. Sonra biz yatacağız. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
Abi ama.
Ne oldu abi?
Ne oldu?
Abim yatma vaktimiz geldi ya. Yatma vaktimiz geldi.
Tamam.
Ne yapalım? Aa, dur şunu kurtaracağız.
Beni görmeden yaptım.
Aferin sana.
Ne?
Alexander'ı özgür bıraktık.
Kim?
Alexander.
Sen ismini nereden?
E, yazıyordu. Aç gemiye git. İstiyorsan arabayla gidelim.
Ben gemiyi
Sen sen gemiyi sür. Sen sür gemiyi. Bakalım düzgün sürebileceğim. Ben senin yanında kalacağım.
biraz
Sür kaptan sür.
ben tam denize gideceğim.
Denize gitme ya. Neyse tamam.
Açattım.
İlk önce geriye git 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 bekle. Git. Şuna bas. Şimdi denize gidebilirsin. Miraç diğerine bas.
Ne?
Şuna bas ha.
Deniz bizim yanımızda. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben canlı yayın açamıyorum. elli tane veya bayağı bir videom var yani elli tane videom. elli beş tane falan abonem var. Ben açamıyorum ama canlı yayın. Şeyde de öyle yazıyor zaten. Neyse arkadaşlar. Miraç. Miraç nereye gidiyorsun? Deniz orada. Neyse.
Gidemiyorum ki.
Neyse biz gideriz böyle yürüyerek.
Ben gemiye gideceğim.
Tamam. Gidebilirsiniz.
Dur dur. Dur dur dur. Ya. Beni bekle.
Aa ben öldüm.
Nerede?
Ben de bilmiyorum. Bekleyin. Böyle bekleyeceğim. Bekle beni.
Ben...
Abim bekle. Kaç kaç kaç. El kaçsana. <laughs>
<laughs> Hmm.
Bekle, anahtara gitme. E, hepsi sana bakıyor, seni yemek istiyor.
Koş koş.
<laughs>
Gittiler bu işte.
Arkadaş, ay! Ay yanlış, Miraç anahtarı aldım ben.
Öldüm ben. İki tane öldüm. Üç, bir tane öldürdüm. Beni beklesene be. Denizde Ben denizde boğularak öldüm.
Sen de mi öldün? Boğularak, boğularak nasıl öldün Miraç?
Bak denize bak.
Ay! Denizdeymiş. Denizdeymiş. Arkadaşlar.
Beni yemeye geliyor. Beni yemeye geliyor.
Bunlar insan değil ha, hayvan bunlar.
Ben geliyor.
Ay zaten hayvanlar da. Hayvan varlığından çıkmışlar. Miraç karşı tarafa git.
Hayır ben bunları güzelce
Öldür, öleceksin deli. Arkadaşlar kusura bakmayın deli dedim.
bunları
Ben ilk önce paraları alayım. Onlar daha önemli.
öldürdüm ya.
Biri küçük. Biri büyük, biri büyük. O tek. Arkadaşlar. E, Kaplumbağa köyü mü? Ayı, ayı, ayı köyü mü ne? İşte bir tane köy var. Orada bir tane küçük bebekle pırt pırt yapıyor. Değil mi?
Hı hı.
Evet öyle yapıyor. Sesli. Meral ben gidiyorum, hadi sana bay bay. Sen gemiyle nereye gidiyorsun? Şaka yaptım.
Beni bekle. Ben bu arada.
Evet. Başka neresi var ben bilmiyorum.
Bak. Başka ne var? Al geminin içinde.
Ben burada kaldım.
Ya burası kalmadı. Sadece kapı kaldı.
Ne yapayım ben buradan? F. Kapıyı nasıl geç açacağız?
Ya işte bilmem. Ya abi ben artık burası burası
Miraç beni gel al. Beni gel al.
neredesin ya?
Buradayım. Dümdüz gel. Aferin. Dur dur dur. İn ben süreceğim.
Al bakayım. Bana araba benim.
Tamam. Ay, hayır hayır. Arkadaşlar ne süreceğim? Nereye gideyim onu bilmiyorum.
Her yer bitti ki. E,
Neyse arkadaşlar. Dur. Şu ileridekini son yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu son vereceğiz. <laughs> Miraç atladı.
abi birisi daha var.
Miraç sen buradan buradan korkulur. Ama buradakiler var biraz şerefsiz.
Hadi ben de bay bay.
Nereye?
Şurada biraz kaldı.
Ben gidiyorum buraya. Tam burasıydı da.
Evet, anahtar neredeydi? Ha tamam, ben anahtarı aldım. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Orayı da mı yapalım?
Burası kar.
Eyüp ben yine reklamı. Miraç anahtar gördüm, bekle. Çabuk gel benimle. Benimle gel.
Ya burada bir anahtar var.
Bekle, ben bir tane anahtar gördüm. Gel bir.
Ben buraya geçeceğim.
İn.
Hı, düştüm ki. Nerede?
Gel.
Ha, oraya geçme, orayı ben alacağım.
Hani alabiliyorsan al. Hadi bakayım, ben seni kandırdım.
Ya abi ya. Abi ya.
Kandırdım, ne yapayım?
Ya.
Abi bağlama. Buradaki ben biliyorum ki. Ben daha önce aldım buradan. Sen oynamıyorken biz burada voleybol oynuyorduk ya. E ha aldım ki anahtarı.
Tamam.
Ya ya.
Ben
<laughs> Ya abi Miraç aldı ya.
ben düşmedim ki.
Miraç köpek ya. Of ya. Nasıl aldın ya?
Ben her şeyi alırım.
Her şey alırsın. Tam Miraç aç aç açtın mı ayıyı? Ayıcı aç.
Ay, zıplayayım şuradan.
Bekle Miraç, ben de göreyim bir.
Ben geldim bile.
Bekle bekle. Nasıl çıktın oraya? Ha. Bekle. Aa ben düştüm, bekle.
Parayı alırım ben.
Miraç niye beklemiyorsun?
Hı, bak.
Senin yüzünden düştüm bakalım. Sen bir şey yapmadın ama.
Kurtardım bile.
Abi benim de görmem lazım. Neyse arkadaşlar yukarıda zaten kurtarmış. Ee, neyse iyi akşamlar arkadaşlar. İyi, iyi uykular size. Bay bay.
Bay bay. İyi geceler arkadaşlar.
Görüşürüz.